İnanın artık sokaklarda bile gezme yani caiz olmayacak derecede artık. Vallahi billahi tallahi. Sokaktan camiden eve, evden camiye giderken ben haram işlemiyorum diyen var mı? Ben haram görmüyorum diyen var mı? Ben çıplak görmüyorum diyen var mı? Nereye gitti bu millet ya? Bunlar Müslüman kızı değil mi ya? Bunlar Müslüman çocuğu değil mi ya? Ya anadan üryan niye bu çoluğu çocuğu soyunduruyorsunuz ya? Niye bu hale getiriyorsunuz bu ümmeti ya? Niye ya? Ya inanın bir şey söylemeye korkuyorsun. Çünkü insanlar o kadar anursuzlaşmış, onursuzlaşmış, o kadar gurursuzlaşmış ki adama desen ki ya şu çocuğu şöyle giyindirme. Hoca ne kadar pis niyetlisin sen. Sapık mısın sen? Ya arkadaş seni korumak için söylüyorum. Çocuğunu korumak için söylüyorum. Sen niye sana iyilik yapana taş atıyorsun ya? İnanın böyle diyorlar ya. Sitem ediyorlar, hakaret ediyorlar ya. Hoca sen çok pis niyetlisin diyorlar ya. Haşa Allah'ımız bayan kullarına kapan diyor. O zaman Allah'ımız da haşa pis düşünceli mi? Haşa ve kella. Onu mu demek istiyorsun? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kapanın diyor. O da mı art niyetli? O da mı kötü niyetli? Uyanalım, uyanalım. Dışarıdaki 3-5 erkeğin ilgisini çekeceğim diye ebedi cehennemi seçmeyelim. Allah'ın lanetini çekmeyelim. Gösterdiğin her bir haram bölgen cehennemde yanacak. Neden çekinmiyorsun sen? Ey hanım kardeşim, neden Allah'tan korkmuyorsun? Neden Allah'ın sana hususi olarak mahrem kıldığı, yani dışarıdakilerine namahrem kıldığı o uzuvlarını neden saklamıyorsun? Niye teşhir ediyorsun? Niye kendini insanlara beğenilmek için, beğenilmeye sanki ihtiyacın varmış gibi insanlara alel aşikare olmaz bir kıyafetle çıkıyorsun? Neden? Neden? Özgüven olmadığından. O kadar nefse tamah etmişiz ki, o kadar insanların bizi beğenmesine muhtaç olmuşuz ki, insanlar bizi beğensin de bizim kılık kıyafetimizin bir önemi yok. Allah'la, peygamberle alakamızın kesilmesinin bir önemi yok. Yeter ki bizi insanlar beğensin. Yeter ki insanlar bize baksın. İnsanlar bize meyletsin. Allah'tan kork ya. Allah'tan kork. İnsanların şehvet gözlerine niye muhatap ediyorsun? Ve bunu bile bile buna niye razı geliyorsun?
Hiç mi utanmıyorsun ya? Hiç mi arlanmıyorsun? Hiç mi senin zoruna gitmiyor ya? Senin ecdadın, senin nenelerin, senin anneannelerin ya saçının tek bir telini bile korurken sana ne oldu ya? Sana ne oldu ey kız kardeşim, sana ne oldu? Televizyondaki dizilerden mi etkilendin? O sanatçı artist kadınlardan mı etkilendin? Ya sen özüne dön, özüne. Allah sana kıymet verdiği için kapanmanı emrediyor. Bugün Kur'an-ı Kerim'de, bugün İslam Anayasası'nda bir kız çocuğunun, özür dileyerek söylüyorum, bugün dışarıda kendilerini teşhir ettiği şekilde görebilmen için Allah sana bir nikah emri koymuş. O kadına mehir ödemen gerekiyor. O kadının ömür boyu rızkını garanti altına alman gerekiyor. Ya Allah senin bugün dışarıda beleş dolandığın kıyafetle birisine Allah seni zimmetine koyduğu zaman da sana büyük bedeller ödemesi gerekiyor. Ama sen diyorsun ki ya Rabbi sen bana nikah dedin, sen bana kapan dedin, kendi kıymetini koru dedin ama ben kendimi, tabiri caizse sözüm kaba gelebilir. Eğer zorunuza giderse bana geri iade edin. Ya Rabbi ben bedavadan, tamam mı? İnsanların isteğine cevap veriyorum. Erkeklerin şehvet gözlerine muhatap oluyorum. Ben onların bu isteklerine, bu nefis düşüncelerine onlara köle oluyorum, hizmet ediyorum diyorsun. Allah'ım bir an evvel seni bu bataklıktan kurtarsın.
Amin.
Allah'ım seni bu çıplaklıktan bir an evvel kurtarsın.
Amin.
İnsanların sana güzelsin demesine aldanma. Seni cehenneme gönderiyorlar, aldanma. Yapma. Birbirinizle yarışmayın. O bu kadar açıldı, ben daha çok açılırım diye yarışmayın. Ya ne oluyor ya Müslümanlar ya? Bu kız çocukları Yunanistan'dan mı geldi acaba? Bilmiyorum, İsrail'den mi geliyor? Rusya'dan mı geliyor? Ya bunların anaları babaları Müslüman değil mi? Ya bu çocuğun böyle çıplak gezmesine nasıl razı geliyorsun? Nasıl memnun oluyorsun? Sen erkek olarak bilmiyor musun erkekler buna bakıyor? Buna meylediyor. Ya bunu bile bile buna nasıl razı geliyorsun sen? Babasın ya. Sen abisin ya. Ne oldu sizin gururunuza ya? Ne oldu kıskançlığınıza ya? Mahmud Efendi Hazretlerimizin sözü geliyor aklıma. Allah horoz kadar kıskançlık nasip etsin size ya. Deyin deyin amin. Korkmayın ya. Allah horoz kadar kıskançlık nasip etsin.
Amin.
Horozun kümesine hangi baba yiğit horoz çıkıp da gelebilir? Vallahi onu gagaleye gagaleye orada tüyünü müyünü yolar ha. Horozların kavgasını izlemişsinizdir.
Kendi zimmetinde olan tavuklara asla başka horozu yaklaştırmaz. E şimdi bakıyorsun, adam kendi öz kızını, evladını, yani inanın yatak odasında öyle yatamazsın ha. Yatak odasında öyle yatılmaz. O kadar çıplak yatılmaz. Zaten onlar dışarıda çırılçıplak, eve gidince eşofman takımı takıyorlar. He? Orada kapanıyorlar. Yani kocasına karşı özür dileyerek söylüyorum. Yani çekici olması lazımken eve gittiğinde de tesettüre giriyor, dışarı gittiğinde teşhir oluyor. Ya böyle bir dengesizlik var ya. Öyle değil mi cemaat? Ya bu düzeni sağlamamız lazım. Kadın hakkı, kadın hakkı, kadın hakkı, kadın hakkı dediler. Ya mahvettiler ya. Ne yuva kaldı, ne huzur kaldı, ne aile kaldı. Ya edep, örf, ahlak diye bir şey var ya. Örfü bitirdiniz, ahlakı bitirdiniz ya. Terbiye bitti ya, namus düşüncesi bitti ya. İnsanlardaki daha bir değer, kutsal bir şey kalmadı. İnsanlar, özür dileyerek söylüyorum. Ya içi boş bir kütük gibi oldu artık ya. Yeter ya. Yeter, birileri bu işe dur desin. Birileri bu işi dillendirsin. Birileri ses getirsin ya. Bizim sesimiz duyulmuyor. Allah'ım sesi duyulanların bu hakikatleri ilan etmesini nasip etsin ya. Amin. Duyurun ya, ne olur ya. Duyurun. Duyurun. Allah, tekrar söylüyorum, hanım kullarını kıymetli yaratmıştır. Onları korumak için çarşaf emretmiştir. İslamiyet'in tarihine bakın. Çarşaf niçin emredilmiştir? Kadınlara taciz ediliyordu. Kadınlar istismar ediliyordu. Kadınları Allah yaratılış olarak çekicilik özelliğiyle yarattığı için rahatsız oluyorlardı. Eza cefa çekiyorlardı. Müslüman hanımlarına zarar veriyordu kafirler. Allah'ımız ne emretti? Çarşafı şerif. Çarşafı şerif giyen bir kadın, hanımefendi, hanım ablam, Allah'ım bizleri onların şefaatine nail etsin.
Amin.
Onlar var ya çok büyük insanlar. Vallahi billahi tallahi. Onlar daha piyasada kalmadı. Var olanlara da çok dua edelim. Allah'ım onların şefaatine de bizleri nail etsin.
Amin.
Cemaat.
اللهم صل على محمد في الأول.